Sevgili Vitrinhaber takipçileri, e, Antalya'dayız efendim. YÖREX e, fuarındayız. Aa, güzel, müthiş, müthiş bir kalabalık var ve bizler de bir Sinoplu olarak mutlu oluyoruz. Ve tabii ki yanımızda Sinop Ticaret Odası Başkanı sevgili Salim Akbaş Beyefendi var. Sayın Akbaş, sevgili Vitrinhaber takipçilerimize neler söylemek istersiniz?
Evet, Antalya'dan herkese sevgiler, saygılar. Yine Sinop'un lezzetlerini tüm Türkiye ile buluşturmak için bir kez daha Yörex'teyiz. on ikincisi düzenleniyor. Sinop'ta tadılan, bilinen tüm lezzetler şu an Antalya'da yaşayan tüm vatandaşların damak zevkine sunuldu. Mantımız var, nokulumuz var, lakerdamız var, Boyabat ezmesi getirdik, pirinç getirdik.
Boyabat ezmemiz var, aradığınız her şey var.
Sinop denince akla gelecek tüm güzellikleri, tüm lezzetleri buraya getirdik. Takip eden Antalya'da olan, evet.
Antalya'da yaşayan tüm Sinoplarımızı efendim fuar alanına bekliyoruz. Pazar akşamına kadar Sinop'un tüm güzel lezzetleri fuar alanımızda. Sayın Akbaş'a teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ortamımız işte burada. Sayın e, Haydar Gündoğdu da yine e, fuarımızda sevgili e, Esnaf Odası Başkanımız. Evet.
Sinop esnafları adına e, biz de geldik buraya. Hem ticaret odasına destek olalım diye. Hem de buradayız üyelerimiz adına ne yapabiliriz, ne edebiliriz? Üreten Sinop kazansın diyoruz.
Teşekkür ediyoruz ve fuarımız geniş bir alanda devam ediyor. Mantılarımız burada. Hem yiyoruz hem içiyoruz sevgili Vitrinhaber takipçilerimiz. Evet.
Vaktimiz olmadı, kahvaltı yeni yapıyoruz.
Evet, evet. Yoğunluktan dolayı nokulumuz var, her şeyimiz var. Herkes burada. Buyursunlar efendim. Çıkın çıkın gelin efendim. Antalya'dayız. Selamlar, sevgiler. Efendim şu anda standımızda e, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği Başkanı sevgili Rıfat Hisarcıklıoğlu şu anda standımızda efendim. Şu anda standımızda.
Halim Başkan bir daha yerinde nöbetini tutacak.
Abi özür dilerim.
Mevziyi terk etmeyecek.
Sayın Başkanımız, Ticaret Odası Başkanımızla sohbet havasında mantı yemeye geldi. Evet.
Bu fuara gelmek için
Evet.
Evet.
Niye geçti?
Boyabat ezmesini getirir misiniz arkadaşlar?
Ümit.
Boyabat ezmesi varmış, getirin.
Ümit Bey getir onu. Önce bir ikram edelim.
Boyabat ezmesi, evet, şu anda Boyabat ezmemizden tadıyor Sayın Başkan. Evet.
Abi sen bir izin ver.